Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan İsrail'e sert uyarı.
Kıymetli arkadaşlar, coğrafyamız çok hızlı bir şekilde değişiyor. Böyle bir dönemde Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkiler bölgemizde istikrar ve güvenliğin sağlanmasında her zamankinden daha önemli bir rol oynamakta. Gündemimizde yer alan tüm konuları her seviyede doğrudan ve samimiyetle ele alabiliyoruz. Liderlerimiz arasında yıllara dayanan, özenle ve samimiyetle inşa edilmiş sağlam bir ilişki var. Bu iletişim, ilişkilerimizi sağlıklı ve sonuç odaklı yürütmemizi sağlıyor. Bugün Sayın Lavrov'la yaptığımız görüşmeler de çok verimli geçti. Rusya ile ticaret, yatırım, enerji ve turizm alanlarında son derece önemli bağlarımız bulunuyor. Buna ilişkin bir takım verileri Sayın Lavrov da kendi konuşmasında sizlerle paylaştı. Rusya'dan doğalgaz tedarikimizin sürdürülmesi ve Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin bir an önce faaliyete geçmesi için çaba sarf ediyoruz. İkili ilişkilerimizi jeopolitik sınamalardan etkilenmeyecek biçimde derinleştirmek arzusundayız. Her iki taraf da bu anlayışla hareket etmekte. Halklarımızın yararına olan adımları atmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, Moskova'da gerçekleştirdiğim görüşmelerde Rusya-Ukrayna savaşı tabii ki önemli bir yer tuttu. Sayın Putin bizzat yetkilendirdiği bir heyeti İstanbul'a göndererek müzakerelerden nispeten pozitif sonuçlar elde edilmesini mümkün kılmıştır. Görüşmelerde mutabık kalınan takasın geçtiğimiz hafta sonu tamamlanmasından memnuniyet duyuyoruz. İlerleyen süreçte müzakerelerin süratli bir şekilde ateşkese ve ardından kalıcı bir barışa evrilmesini de umut ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın tüm taraflara ifade ettiği üzere Türkiye bu süreçte her türlü desteği vermeye her daim hazırdır. Buradaki temaslarımda mütakip görüşmelere ev sahipliği yapmaya hazır olduğumuzu da ifade ettim. Buna ilaveten Karadeniz'de seyrüsefer emniyetine verdiğimiz önemin de altını bir kez daha çizdim. Bu konuda da Rus dostlarımızla temasta kalmaya devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, değerli dostum Lavrov'la uluslararası meseleleri de ele alıyoruz. Son 5 aylık dönemde Suriye'de siyasi ve ekonomik istikrar ile güvenliğin tesisi bakımından önemli gelişmeler yaşandı. Suriye yönetimi yürütülen dezenformasyon kampanyalarına rağmen halkının ve uluslararası toplumun desteğini büyük ölçüde temin etmiş durumda. Suriye yönetiminin terörle ve organize suçlarla mücadele alanlarındaki kabiliyet ve imkanlarını da her geçen gün daha da geliştirdiğini görüyoruz. Tüm askeri grupların ulusal bir ordu ve merkezi bir komuta altında bir araya getirilmesi yönündeki çabaları da destekliyoruz. Tüm ilgili tarafların Nüfuzlarını 10 Mart mutabakatının uygulanmasına dönük kullanması da büyük önem taşımakta. Amerika ve Avrupa Birliği'nin yaptırımların kaldırılması yönünde aldığı kararlar da son derece önemlidir. Bu yaptırımların kaldırılmasını teminen Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yoğun bir diplomasi trafiği yürüttük. Bu çabaların sonuç vermesinden büyük memnuniyet duyuyoruz. Bahsettiğim tüm bu konuları bugünkü görüşmemizde Sayın Lavrov'la ele alma imkanımız oldu. Türkiye ve Rusya olarak Suriye'nin birliğinin ve toprak bütünlüğünün korunması için çalışmaya devam edeceğiz. Eş zamanlı olarak Suriye halkının refah ve istikrara kavuşması için çaba harcamayı sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, Sayın Lavrov'la Suriye meselesine ilave olarak yine bölgedeki en önemli şu anda kanayan yara Gazze meselesini, Filistin meselesini de ele alma imkanımız oldu. Orada devam eden soykırımın, insanlık dramının bir an önce durması gerekmekte. Aksi takdirde her zaman ifade ediyoruz, İsrail'i de içine alacak büyük bir kaosun, yayılmanın önüne kimsenin geçmesi mümkün değil. Bu kadar kan, gözyaşı ve acı neticesiz kalmaz. Bunun bir an önce durması gerekiyor. İnsanlık ve uluslararası toplum buradaki kaybettiği sınavı yeniden kazanmak için elinden gelen bütün çabayı göstermek zorundadır. Bu konuda Rusya ile beraber çalışmaya devam edeceğiz. Gündemimizde ayrıca Afrika'da devam eden bir takım sorun alanları, Sudan başta olmak üzere yer aldı. O konularda da görüş alışverişinde bulunduk kendileriyle. Özellikle Afrika'daki istikrarın, barışın muhafazası önemli. Orta Doğu'da olan insani trajedinin Afrika'da da devam etmemesi önemli. Dünyanın her yerindeki sivillerin, masumların çektiği acıyı dindirmek, insanlık dramını sona erdirmeyi biz kendimize bir görev olarak görüyoruz. Diplomasinin bunun için sonuna kadar kullanılması gerektiğine inanıyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız devam edecek. Ayrıca her Rusya'yı da Türkiye'yi de ilgilendiren ortak coğrafya olan Güney Kafkasya'daki barış sürecini de desteklediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Burada Azerbaycan liderliğinin fevkalade ferasetli adımlarla attığı bölgeyi normalleştirmeye yönelik adımları da yürekten destekliyoruz. Ben tekrar değerli dostuma ve heyetine bizlere gösterdiği misafirperverlik için teşekkür ederken sizlere de dikkatiniz için saygılarımı sunuyorum.
Hakan Fidan 27 Mayıs 2025 tarihinde Moskova'da Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile gerçekleştirdiği görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında İsrail'e yönelik önemli açıklamalarda bulundu. Fidan, Gazze'de devam eden insanlık dramına dikkat çekerek, orada devam eden soykırımın, insanlık dramının bir an önce durması gerekmekte. Aksi takdirde her zaman ifade ediyoruz, İsrail'i de içine alacak büyük bir kaosun, yayılmanın önüne kimsenin geçmesi mümkün değil. Bu kadar kan, gözyaşı ve acı neticesiz kalmaz. Bunun bir an önce durması gerekiyor ifadelerini kullandı. Fidan ayrıca Türkiye'nin Gazze'deki ateşkes görüşmelerini desteklediğini ve bu konuda uluslararası toplumun daha aktif bir rol üstlenmesi gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin İsrail'in saldırgan tutumunun bölgesel istikrarsızlığa yol açabileceği endişesini dile getirdiği bu açıklamalar, Türkiye'nin Orta Doğu'daki barış ve istikrar çabalarına verdiği önemi bir kez daha ortaya koydu. Bu açıklamalar Türkiye'nin İsrail'in Gazze'deki eylemlerine karşı duyduğu endişeyi ve bölgesel barışın sağlanması yönündeki kararlılığını yansıtmaktadır. Daha önce de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, son dönemde İsrail'in Suriye'deki askeri operasyonlarına ilişkin çeşitli platformlarda uyarılarda bulunmuştu. Fidan, İsrail'in Suriye'deki eylemlerinin bölgesel istikrarsızlığa yol açabileceğini ve Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit edebileceğini ifade etmişti. Fidan, Suriye hava sahasında Türk ve İsrail jetlerinin karşılaşma riskine dikkat çekerek çatışmasızlık mekanizmalarına İsrail'in de dahil edilmesi gerektiğini belirtmişti. Bu çerçevede geçmişte ABD ve Rusya ile kurulan benzer mekanizmaların İsrail ile de oluşturulmasının önemine vurgu yapmıştı. Ayrıca Fidan, İsrail'in Suriye'deki saldırılarının uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve Suriye'nin egemenliğine hedef aldığını ifade etmişti. Bu tür eylemlerin Suriye halkının barış ve huzur arayışını tehlikeye attığını ve bölgedeki istikrarı bozduğunu belirtmişti. Fidan, Türkiye'nin Suriye'de herhangi bir ülkeyle çatışma niyeti olmadığını, ancak milli güvenliğini tehdit eden gelişmelere karşı sadece izlemekle yetinmeyeceğini ifade etmişti. Bu bağlamda İsrail'in Suriye'deki operasyonlarının Türkiye'nin güvenliğini tehdit etmesi durumunda gerekli adımların atılacağını belirtmişti. Son olarak Fidan, İsrail'in Suriye'deki saldırgan tutumunun hem Suriye'nin hem de İsrail'in güvenliğine hizmet etmediğini ve bu tür eylemlerin bölgesel savaş riskini arttırdığını ifade etmişti. Bu nedenle Türkiye'nin diplomatik ve diğer tedbirlerle bu sorunu önlemeye çalıştığını belirtmişti. Bu açıklamalar Türkiye'nin bölgedeki gelişmeleri yakından takip ettiğini ve milli güvenliğini tehdit eden durumlara karşı gerekli önlemleri sert bir şekilde alacağını göstermektedir.